Arkadaşlar şimdi size çok daha farklı bir görüntüyle, şimdi diğer tarafı göstermiştik. Şimdi Tolga'nın bu kadar merakla neye baktığını merak ediyorsunuz. Ama gerçekten muhteşem bir görüntü var arkadaşlar. Bakın. Yavaş yavaş indiriyorum. Şu an kapaklardan çıkan suya bakar mısınız? Bildiğin burada sis yapıyor. Şu an sis duman içerisinde çok güzel bir görüntü arkadaşlar. Yavaş yavaş yukarı doğru kaldırıyorum. Su buradan akıp gidiyor fazlası. Demek ki yeterli seviyede olmuş ve su e, bir şekilde yolunu bulup devam ediyor arkadaşlar. Şuraya bakar mısınız ya? Tolga nasıl sence?
Abi biz en son baktığımızda şu aşağıda makineler çalışıyor.
Çok az bir şey böyle.